Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. Videolarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel güzel yorumlarınız için hepinize yine tekrar tekrardan teşekkür ediyorum. Yeni izleyenler varsa da arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum atmayı unutmasınlar diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yani gün geçtikçe alışıyoruz. Yani YouTube jargonuna sevdik buraları. Sizlerle iletişim halinde olmayı sevdik. Merak etmeyin, videolarımız devam edecek. Sınava kadar elimden geldiğince arkadaşlar böyle kendimce zor olan konuları anlatmaya çalışacağım. Ne yapmıştık bundan önceki kısımda? Organiğe bir başlamıştık. Bak o aklımda, tamam mı? Organik kimya videolarını tamamlayacağız. Önümüzdeki hafta tamamlayacağız arkadaşlar onları. Bu hafta TYT denemeleriyle devam ediyorum. Şimdi de bu asit baz titrasyonları kısmını anlatacağım. Bundan önce asit baz soru çözümü yapmıştım. Kanaldan görebilirsin. Kesinlikle izle. Yani tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. İzle. Orada asit baz titrasyonları yoktu arkadaşlar. Bunun için ayrı bir video çekeyim dedim. Asit baz titrasyonları serisini çekmeye karar verdim. Arkadaşlar şimdi daha önce kanalımızı izleyenler bilir. Yeni gelenler de hoş gelmişler. Bizleri ilk defa tanıyorlar. Arkadaşlar biz öğretirken şöyle yapmaya çalışıyoruz. Yani hani böyle pıtı pıtı soruları çözelim, böyle 2 dakikada bitsin gitsin değil. Konuları anlayarak, kafamıza yatırarak, sindirerek gitmeye çalışıyoruz. Bunun için de elimizden geldiğince sizlere konuları detaylı ve net, şeffaf bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Asit baz titrasyonları tam da böyle bir konu. Hocam zor mu? Değil. Ne yapacaksın? Dinleyeceksin, mevzuya bakacaksın. Diyeceksin ki hocam burada işte şu şuradan gelmiş, bu buradan gelmiş. Bundan dolayı bu formülü kullanıyoruz. Tabi burada formülünü de göstereceğim, formülsüz de göstereceğim ben yine her zaman yaptığım gibi. Sen ne olursun bak söylüyorum, sonuna kadar videoyu izle, kendin karar ver, zor mu değil mi? Bundan sonra soruları çözerken de ona göre çöz, tamam mı? Dediğimiz gibi arkadaşlar diğer videolarla önümüzdeki hafta içinde de konu anlatımlarıyla, AYT denemeleriyle, sizden gelen hocam şurayı da anlatın, burayı da anlatın, işte o konu videolarıyla devam edeceğiz, tamam mı? Şimdi ne yapalım? Çok vakit kaybetmeyelim. Videomuz çok uzamasın. Hemen videomuza geçelim ve sizlere dilimiz döndüğünce bu asit baz titrasyonlarını 5 soru üzerinden anlatmaya çalışalım. Hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın birinci soruda bunu iki yöntemle yapabiliriz, tamam mı? Şimdi mesela ben şöyle yazayım arkadaşlar. Birinci yolu şuraya yazayım. Birinci yol. Şuradan da ikinci yolu yaparız arkadaşlar, tamam mı? İkinci yolu da şuraya yazar. Şimdi hocam birinci yol nasıl bir yol? Birinci yolda biz biliriz ki her zaman bana ne sormuş arkadaşlar? Mesela soruya bakalım. 0.1 molar 200 mililitre. Rengimi değiştirdim. 0.1 molar 200 mililitre sodyum hidroksit çözeltisine 0.2 molar hidroklorik asit çözeltisinden kaç mililitre ilave edilirse karışımın son pH değeri 7 olur diyor arkadaşlar. Burada şunu söylemen lazım senin. Hocam pH 7 demek ne demek arkadaşlar? Nötr demek, tamam mı? Ama unutma 25 santigrat derecede soru söylememiş ama 25 santigrat derece için pH 7 ise nötrdür. Bu soruda da bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunu nötr olarak kabul etmemiz gerekiyor. Nötrse ortamda artan H artı ve OH eksi yoktur arkadaşlar. Bunların derişimleri birbirine eşittir. Ve unutma H artı asit demekti. OH baz demekti arkadaşlar. Bunlar birbirine eşitse ortamda bir tek suyun iyonlaşmasından kaynaklanan H artı ve OH eksi vardı. Bundan önceki videoyu izlemediysen izle. Konuda eksiğin varsa burayı anlamakta zorluk çekebilirsin. Suyun hiçbir şey ortamda yoksa su vardır. Su kendi kendine iyonlaştığında H artı ile OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 7, K su da 10 üzeri eksi 14 olur demiştik denge bağıntısından. Suyun otoiyonizasyonuydu. Bundan dolayı dedik arkadaşlar H artı ile OH birbirine eşit olur. Dolayısıyla ortam 7, ortam nötr olur diye bunları söyledik. Şimdi burada neyi bilmemiz lazım birinci yolda? Birinci yolda şunu bilmen lazım. TYT'den de bunu bilmen lazım. Hocam biz bir bazla bir asidi tepkimeye sokarsak tuz ve su oluşur genellikle. Bak şimdi burada sodyum hidroksit artı HCl'yi tepkimeye sokarsak biz ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bazdan artı yük gelecek, yani katyon gelecek. Bazın birincisi gelecek. Asitten de eksi yük gelecek arkadaşlar. Bunlar bir tuzu oluşturacak. Alırım bir tuzunu. Yani iyonik bileşik demektir buradaki tuzdan kastımız. Bir sodyum klorür olur. Bir de buradan arkadaşlar ne olur? OH, H ne olur buradan? Su olur. Bir de su oluşur diyeceğiz. Şimdi hocam biz başlangıç, değişim, sonuç yaparsak sonuçta benim elimde OH sodyum hidroksit ve HCl'den artmaması lazım. Ve bunların şimdi tepkimeyi denkleştirdiğimizde katsayılarının 1'e 1 olduğunu görürüz. İki tarafta da her atomdan eşit sayıda vardır. Şimdi arkadaşlar burada sodyum hidroksit için ayrı bir derişim hesaplayalım. Bir de HCl için ayrı bir derişim hesaplayacağız birazdan. Şimdi bana şunu söyle. Sodyum hidroksit 0.1 molar 200 mililitre değil miymiş arkadaşlar? Sen şunu yap, tamam mı? M eşittir N bölü V ise buradan 0.1 molar eşittir N bölü 0.2 litre olarak yazıyorduk arkadaşlar. 200 mililitre 0.2 litre demektir. Bakın N'i buradan 0.02 mol olarak tepkimeye sokmam lazım. Bak şuradan 0.02 mol başlangıçta almam lazım. Ortam nötr. Artan madde yok. Yani burada ne yapmam gerekiyor? 1'e 1 ise arkadaşlar HCl'den de tam 0.02 mol almam gerekiyor. Bak bunu ben yazdım, tamam mı? Ortamın nötr olduğu için hepsi bitsin diye bu 0.02'yi buraya ben ekledim arkadaşlar. O zaman şöyle bak, 1'e 1 azalacaksa eksi 0.02 buradan azalır. Eksi 0.02 buradan azalır. Çünkü 1 azalmış, 1 azalmış, 1 oluşmuş, 1 oluşmuş. Neyden? Sodyum klorür ve sudan 1'e 1 oluşmuş arkadaşlar. O zaman 0.2 0.2 azaltırsak, 0.02 0.02 azaltırsak 0.02 sodyum klorür artı 0.02 de su oluşur. Bakın ortamda sodyum hidroksit de kalmadı. HCl de kalmadı. 0.02 molar sodyum klorür vardır ki bu bir nötr tuzdur. Dolayısıyla arkadaşlar H2O da 0.02 olarak burada mol olarak oluşacaktır. Ama bu benim bulduğum değerler mol değerleri. Yani hocam ortamın tam nötr olması için bizim HCl'den 0.02 mol almamız lazım.
Bak şimdi bu HCl ne kadarmış? Sana neyi veriyor? 0.2 molar olarak veriyor bunu. Şimdi ne yazacağız yine? M eşittir N bölü V ya. O zaman bu 0.2 molarsa ve bana tam 0.02 mol lazımsa hacmim ne olur diyoruz arkadaşlar. V eşittir İçler dışlar çarpımı yaparsak 0.02 bölü 0.2'den burada 0.1 litre. Bu da arkadaşlar 100 mililitre yapar. Dolayısıyla benim burada doğru cevabım B şıkkı olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar asit baz titrasyonu asit baz tepkimesi demek. Derişimini bilmediğim bir maddenin derişimini bu tepkime katsayılarını kullanarak bulma yöntemidir. Ama sen titrasyon deyince asit baz tepkimesini düşün, olur mu? Sana çünkü her şeyini soruyor. Bir tek derişim bulmuyorsun. Ama laboratuvarlarda unutma. Bunlar ne için kullanılıyor? Sen derişimi bilmediğin bir maddenin buradaki katsayılar sayesinde, bu tepkime oranları sayesinde derişimini bulabilirsin. Biz burada derişimini bulmadık, hacmini bulduk. Hacmini bilseydik, derişimi vermeseydi hacme bölerdik, derişimi bulurduk HCl'nin. Öyle düşün. Titrasyon bu demektir arkadaşlar. Hocam ikinci yol ne? Bak şimdi ikinci yol şu. Eğer ortamın senin nötrse, az önce anlattım. Bizim H artı mol sayısıyla NOH eksi, bakın ortam asitliği kazandıran H artıdır, bazlığı kazandıran OH'tır. Ve bunların eşit olması gerekmez mi arkadaşlar? Ben size şöyle söyleyeyim. Mesela HCl'den geleni ayrı hesaplayalım mesela. Bunu yapmana gerek yok. Formülü anla diye ben bu şekilde anlatıyorum. Şimdi ben burada H artı desem arkadaşlar, artı Cl eksi şeklinde bunu iyonlaştırsam ki asitler bu şekilde iyonlaşıyordu hatırlarsak. Aqua şeklinde iyonlaştırdım. Arkadaşlar bak ben şimdi şuradan HCl'den M eşittir N bölü V yaparsam bunun molüne geçmem için MA asit olduğundan dolayı arkadaşlar böyle yazıyorum. Asit. MA çarpı VA mı yazacağım? Bak MA VA'ya ne eşit olacak arkadaşlar? Buradaki asidimin n'ine eşit olacak, tamam mı? Şimdi hocam 1'e 1 katsayısı var burada. Bak 1'e 1 katsayısı var. H artıya geçmem lazım benim. O zaman bak buradaki 1 nedir biliyor musun? Şu HCl'nin gizli biridir. Buradaki 1 i'dir arkadaşlar. I nedir? Tesir değerlidir. Burada asitlerim için H artı, bazlarım için OH'tır. Bu tesir değerliği dediğim şey arkadaşlar. Tesir değerli burada I eşittir 1 mi olmuş oldu? Yani şuradaki H artının katsayısı. O zaman ben bunun mol sayısını bak 1'e 1 girdiyse MA ve A'ya ne girer? MA V A girer. Yani ben bunu tesir değerliyle, yani şuradaki H artıyla çarpmak zorundayım. 2 olsaydı mesela 1'e 2 girmiş olsaydı 2 ile çarpmak zorundaydım. O zaman MA V A I A dersem bu benim neyime eşit olur arkadaşlar? NH artıma eşit olmuş olur. Şimdi hocam ne söylemeye çalışıyorsun? Bakın aynı şey bir baz için de geçerlidir. Yani sodyum hidroksiti biz ortamda iyonlaştırırsak sodyum artı artı OH eksi dersek M eşittir N bölü V bağıntısına göre arkadaşlar. Bakın baz olduğundan MB VB benim bazımın mol sayısına, bak şu bazın mol sayısına eşit olmuş olur. Ama 1'e 1 olduğundan, yani buradaki OH'ın tesir değerliği 1 olduğundan, yani bu 1 neymiş hocam? I eşittir 1'miş. Ben OH'ın mol sayısına geçerken buradaki 1 ile bunu çarpmak zorundayım arkadaşlar. Yani MB VB bazımsa MB VB IB'de OH'ımın neyi olacak? Mol sayısı. OH eksi. Şimdi ben ne dedim? Nötr bir ortamda bizim NH artımız NOH eksiye eşit olmayacak mı değerli öğrencilerim? O zaman sen şunu kullanabilirsin. NH artı eşittir NOH eksi olacaksa bak H artıya ne dedik biz? MA VA IA eşittir MB VB IB olmuş olacak arkadaşlar. Yani ben ortamım nötrse eğer, ortamım nötrse bunu unutma bak. Birazdan bunun kolay yöntemini vereceğim sana. Diğer pH'in değiştiği durumlarda ne yapacağız hocam? Kolay bir şekilde sen bu mantığı anladıysan kolay bir şekilde bunları anlayacaksın arkadaşlar. Bak nötrse o zaman MA, VA, IA, MB, VB, IB'ye eşit olacak. Çünkü neden? H artıyla OH'ın mol sayısının eşit olması lazım arkadaşlar. Peki hocam, canım hocam, cicim hocam bak. Şurayı sildim artık. Yer kaybetmeyeyim. Bir de ikinci yolu çözelim arkadaşlar. Burada formülü verdik. Konuyu anlatmış olduk. Bak şimdi ben hangi formülü kullanacağım? Şimdi pH 7 diyor ya, soruya bakacağım. pH 7. Eğer pH 7 ise bu ortam nötr demek. Nötr ortamda ben ne yapıyordum arkadaşlar? MA, VA, IA eşittir MB, VB, IB formülünü kullanabiliyordum. İster az önceki gibi yap, ister böyle yap. Böyle daha kolay, böyle yapmanı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bak şimdi bazımın 0.1 molar 200 mililitre olduğunu söylüyor. Hocam 0.1 molar 200 mililitre. Hocam tesir değerliğini nereden bulacağız? Bak şuradaki OH'tır bu. İ'si 1. Hiçbir şey yazmıyor. O zaman buraya 1 yazdım arkadaşlar. Bana neyi sordu? Asidimin hacmini soruyor. 0.2 molar olduğunu söylemiş bak. 0.2 çarpı VA dedim. HCl olduğundan bakın buradaki asidim HCl asididir. Buradaki hidrojen de ne olmuş olacak? İ'si 1 olmuş olacak. O zaman buraya da 1 yazdım. Bakın arkadaşlar 0.2 ile 0.1'den burası 2 gelir. VA da ne oluyor? 200 bölü 2'den 100 mililitre olarak burada bulunmuş oluyor. Direkt mililitre olarak oranı bulduğumdan arkadaşlar burada litreye falan geçmene gerek yok. Oran ya. Yani burada şöyle söyleyeyim sana. Mesela geçmiş olsaydın ne olurdu? Hocam işte mesela burada 200 mililitre mesela. Şurada 200 mililitreyi 0.2 olarak yaz. Mesela buradaki 100 mililitreyi de 0.1 olarak yaz. 0.1'i 0.2'ye bölersen de 2 oran vardır. Şuraya 100 mililitre, şuraya 200 mililitre yazarsam da buradaki oranım 2'dir. Bir şey değişmez. Formülde orana baktığımdan dolayı litreye geçmesem de olur. Çünkü molün gerçek karşılığını bulmuyorum ben. Burada neyi buluyorum? Oranı buluyorum. O zaman mililitreye hacme çevirmeye gerek yok benim değerli öğrencilerim. Formülde ortam nötrse yaz, hangisini soruyorsa tokatla geç. Yeter ki anlayarak yap. Tamam mı? Bakın 14 dakika şu an. Tabi videoyu ben kesiyorum. Araları kesiyorum. Yaklaşık arkadaşlar 11-12 dakikaya inmiştir büyük bir ihtimalle. Yani şöyle bu kadar uğraştım. Burada anlatmaya çalıştığım bir şey var. Bunları iyi anla. Olur mu? Bundan sonra çünkü bu mantıklar üzerinden gideceğiz. Şimdi dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bana bu soruda diyor ki bazı bir ayrı yazayım mı? Bak baz var elimde.
Bir de H2SO4 var arkadaşlar. Bu tip sorularda ne yorum yapacaksın? Bak çok dikkatli dinle. Videoya konsantre ol. Bak iyice, tamam mı? Bak inanıyorum sana, yapacaksın. Şimdi hocam bunun molaritesi bazın bana soruda ne olarak verilmiş? 1 molar olarak verilmiş. 1 molar diyorum. Peki V'si ne olarak verilmiş? 300 mililitre olarak verilmiş arkadaşlar. Hocam i'si ne? Hocam i'si bak şuradaki OH demiş olduk. İ'si de 1 olmuş oldu. Hocam H2SO4. Bana zaten buradaki x'i sormuyor mu kardeş? Bunun başlangıç derişimi ne olmuş oldu? X. Bak buna MA diyelim mi? Bak buna MB diyelim, VB diyelim, IB diyelim. Ne yorum yapacağız şimdi? Şimdi asidimin molar derişimi bana soruyor X. VA 500 mililitreymiş. Hocam canım hocam i'si ne bunun? Bak buradaki hidrojen sayısı arkadaşlar. Bunun i'si de 2. Hemen şuraya yazalım. İ'si de 2 demiş olduk. Yani şuradaki 2 demiş oldum arkadaşlar. Dikkat et. Çok dikkatli ol. Bak çözelti bitince ortam nötr demiyor. Ortam ne olmuş arkadaşlar? pH 1 olmuş. Bak şimdi pH eşittir 1 demek. Bundan önceki soru çözümünde anlatmıştım. H artı iyon derişimi. Şimdi pH 1 demek eksi logaritma H artı derişimi 1 demek. Şimdi şurada gizli 10 vardı. Üste alıyordum falan filan. Burada 10 üzeri eksi 1 demek değil midir arkadaşlar? H artı iyon derişimi. Logaritmayı bilenler burayı rahat bir şekilde anladı şimdi. H artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 1 molarmış. Hocam bu ortamda artmış arkadaşlar. Bak bu sefer bunların mol sayıları H artı ile OH eşit değil. Bu ne? Artan, artan, artan. Abi bir şeyin artanını nasıl bulursun sen? Artansa o zaman buradaki H artı fazla değil demek değil midir arkadaşlar? Fazla. Yani normalde şöyle düşün. NH artı eşit NOH eksi olduğunda bu ortam nötr oluyordu. Hocam demek ki NH artı büyük NOH eksi olmuş ve bu ortam asidik bir ortammış gençler. O zaman ne yorum yapacağım? Artanı bulmak için büyükten küçüğü çıkartmam mı arkadaşlar? O zaman şöyle yapacağım bak artanı bulmak için. Ortamdaki H artı iyon derişimi diyeceğim eşittir. Büyükten küçüğü çıkartacağım. Burada asit artmış. O zaman şunu diyeceğim. NH artı eksi NOH eksi dersem bunların ikisi birleşir, suyu oluşturur zaten, nötrleşir. Dolayısıyla birebir nötrleşir. Artanı da burada artar demiş olduk arkadaşlar. O zaman şimdi NH artıdan yani büyükten küçüğü çıkartacağım. Sonra bölü ikisini karıştırıyorum ya ben. V toplama bölmeyeceğim mi arkadaşlar? Bak V toplam diyeceğim. Şimdi genel manasıyla bak N bölü V olmadı mı? İşte ben buradan artan H artının molar derişimini bulmuş olacağım. Hadi gel biraz daha açalım. H artı artmış oldu burada. O zaman deminki mantıkla N H artı şu değil miydi arkadaşlar? Bak M A V A I A. Bak asit arttı, asitten bazı çıkartıyorum. M B V B I B bölü ikisini karıştırıyorum. V toplam arkadaşlar son hacim. Bana neyi verdi? Artan H artının molar derişimini verdi. Çünkü N bölü V molar derişim demek arkadaşlar. Yani biz genel manasıyla artan H artının mol sayısını toplam hacme bölersek H artının molar derişimini buluruz. Bu formülü bundan sonra Böyle bakın benim değerli öğrencilerim. Hocam gerisi ne? Gerisi bak fazla kuculama. Yaz yerine gitsin. Birazdan grafikleri var bunların. Aynı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi artan H artıyı bana soru vermemiş mi? pH'tan buldum. 10 üzeri eksi 1 artmış arkadaşlar. Şimdi bak artan H artının molar derişimini buldum zaten 10 üzeri eksi 1 molar. M, A, V, A, I, A diyor. Bana zaten asidin başlangıç derişimini sormuyor mu? X çarpı 500 mililitreymiş. İ'si de bunun 2'ymiş arkadaşlar. Eksi demiş oldum. M, B, V, B, I, B. Yani 1 çarpı 300 çarpı 1 demiş olduk. 1 çarpı 300 çarpı 1 demiş olduk. Bölü diyorum arkadaşlar. Ben V toplam yazacağım. Yani ikisi. 300 ile 500'ü karıştırırsam 300 artı 500 demiş oldum. Toplam V toplamım ne olmuş olacak? 800 mililitre olmuş olacak. O zaman 800'e bunu böldüm arkadaşlar. Bakın 800'de şu 10 üzeri eksi 1 0.1'dir. 800 ile 0.1'i çarparsam şuradan devam ettim arkadaşlar. Bakın 80 gelir. Eşittir. Şunların ikisini çarpmış oldum. 500'de 2'yi çarptım 1000. Yani 1000x eksi 300 dedim arkadaşlar. 300'ü karşıya atıyorum. 380 eşittir 1000x olmuş oldu. Sıfırlar birbirlerini götürürse x buradan 38 bölü 100 yani 0.38 molar olarak bulunmuş olur başlangıçtaki derişimin B şıkkı demiş olduk benim değerli öğrencilerim. Yapmamız gereken sadece bu kadardı, tamam mı? Umarım anlamışsınızdır. Umarım bir yerlere gitmiştir. Hocam bak ne kadar kolay artık. Bütün mantıkları ben böyle kurabilirim. Nötrse bak özetliyorum arkadaşlar. Ortam nötrse şöyle yapacağım. M, A, V, A, I, A eşittir M, B, V, B, I, B. Ortam asitse, asidikse o zaman ne yapmam gerekiyor? Bak artan H artının molar derişimini bulmam gerekiyor. Molar derişimi bulmam için de H artı arttıysa ortam asidik, asit fazla, asitten bazı çıkartacağım o zaman. Yani M, A, V, A, I, A eksi M, B, V, B, I, B bölü V toplam yapmam gerekiyor. Aynı mantıkla eğer ortam bazikse, değil mi? Ortam bazikse o zaman demek ki OH fazla, fazladan azı çıkartmam gerekiyor. Aynı mantıkla arkadaşlar bakın M, B, V, B, I, B eksi M, A, V, A, I, A bölü V toplam yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bu kadar, asit baz titrasyonları bitti. Bak şimdi hocam soruya bak. pH 12 diyor. pH 12 demek bu ortamın bazik olması demek değil mi arkadaşlar? 7'den büyük. O zaman OH artmış. O zaman başlangıçta OH fazlaymış. Öyle düşün. Şimdi hocam pH 12. pH 12 ise POH ne olmuş olur? İkisinin toplamı 14 olacaktı. 2. O zaman eksi logaritma OH iyon derişimi eşittir 2 ise OH iyon derişimi eşittir 10 üzeri eksi 2 olmaz. Bakın bu başlangıçta, tamam mı? Başlangıç. Şimdi sodyum hidroksit çözeltisinin diyor 0.1 molar HCl ile titrasyona ait titrasyon eğrisi yukarıda verilmiştir. Buna göre grafikte V1 ile gösterilen HCl hacmi kaç mililitredir? Arkadaşlar pH 7 olması demek bu ortamın nötr olması demek değil mi?
Ben nötr ortamda hangi formülü kullanıyordum? MA, VA, IA, MB, VB, IB. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Nötr ortamdaki formülümü kullanacağım. Hemen yazayım. MA, VA, IA eşittir MB, VB, IB. Hemen bakacağım. Ben bazın üzerine asit ekliyorum arkadaşlar. Benim bazımın neymiş? Başlangıçta çünkü ortam bazik. Başlangıçtaki derişimim 0.01 molarmış arkadaşlar. O zaman ne yazdım bazımın başlangıç derişimine? 0.01 yazdım. Hacmim ne kadarmış? 200 mililitreymiş arkadaşlar. 200 yazmış oldum. Peki baz sodyum hidroksit ise bunun i'si şuradaki OH değil mi? I eşittir 1'dir buradan. Şimdi eşittir diyorum arkadaşlar. Asidimin başlangıç derişimi 0.1 molar değil mi arkadaşlar? Şu asidim 0.1 molar. Bana bunun derişimini soruyor. Başlangıç derişimini. VA'yı soruyor. IA diyorum arkadaşlar. IA'da asidimin şuradaki H artısı yani I eşittir 1 değil mi? 1 demiş oldum. Bakın VA'yı arıyorum ben. VA eşittir 0.01 çarpı 200 bölü 0.1'den. Arkadaşlar şurası 0.1 virgül kaydırırsam şurası 1 gelir. Yani şuradan 0.1 kaldı. 0.1 ile 200'ü çarparsam da burada 20 mililitre olarak başlangıç derişimimi bulmuş olurum. E şıkkı doğru cevap olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Tabi başlangıçtaki benim bazımın zaten OH 10 üzeri eksi 2'yi ben şeyden de buluyorum yani. Az önce yaptık bunu ama şimdi sodyum hidroksit hocam bunu niye buldun demeyin diye söylüyorum. Görün yani sodyum artı artı OH eksi. Şimdi şu 10 üzeri eksi 2 ise zaten şu da 10 üzeri eksi 2. Zaten bu da 0.01 molar demek değil mi yani, değil mi? Bunu görmüş olduk yani. Başlangıçta 0.01 molar, 0.01 molar. Bunu da görmüş olduk. Bu kadar ya gençler, bitti artık hadi. Yaptın yani. Tamam. Şimdi bana yine bak H2SO4 vermiş. Yazalım mı arkadaşlar bak H2SO4. Ne vermiş başka? Sodyum hidroksit vermiş. Bak gitmiyorsun videodan. Buradasın, kalıyorsun. Dikkat et. Senin için dinle ya. Bak şimdi başlangıç derişimi ne kadarmış bunun? MA diyorum arkadaşlar. 0.05'miş. Soruya baktım şimdi başlangıç hacmini soruyor bana. Şimdi pH 7. Ortam nötr. Şimdi pH ne 7 olunca, ortam nötr olunca ben hangi formülü kullanıyordum gençler nötr ortamda? Hadi unuttun mu hemen? Unutmadım. Benim öğrencim unutmaz. MA VA IA eşittir MB VB IB formülünü kullanıyordum. Bu kadar basit benim yapmam gereken. Şimdi arkadaşlar bazımın başlangıç derişimi 0.2 molarmış. MB demiş oldum. 0.2 molar. Ortam tam nötrleşinceye kadar bazdan 800 mililitre ilave etmişim arkadaşlar. Yani VB eşittir 800 mililitre. Hocam I'si bak OH sayısı IB'de ne olmuş oldu arkadaşlar? Burada 1 olmuş oldu. Hocam bana zaten bu asidin soruyor. Bana başlangıç hacmini soruyor. O zaman VA diyeceğim arkadaşlar burada. Buraya X diyeyim. Tamam. I hocam bak buradaki 2'dir. Yani H artı sayısıdır. I de burada 2 olmuş oldu. Yerine yazacağım arkadaşlar artık. 0.05 asidimin başlangıç derişimi. VA'yı bana soruyor. I'si de 2. Eşittir. MB diyorum arkadaşlar 0.2. VB 800. IB de 1 Olmuş oldu gençler. 0.05'te 2'yi çarparsam burası 0.1 olmuş olur. VA eşittir 0.2 çarpı 800 demiş oldum çarpı 1. Bak 0.1 ile 0.2 sadeleştirirsem 2 gelmiş olur. 2 ile 800'ü çarparsam da VA buradan 1600 olarak rahatlıkla bulunmuş oluyor arkadaşlar. A şıkkım burada doğru cevap olmuş oldu. Bu kadar yani. Zor dediğin titrasyon bu kadar. Artık zor demezsin değil mi? Arkadaşlar hazırladığım sorular bu kadardı. Ortamdaki artan varsa da ona göre yaz çıksın yani. Ortamın pH'ı örneğin mesela tepkime sonunda pH 4 oluyor. Asidik H artı artmış yani nötr olmazsa. O zaman asitten bazı çıkartıyorsun. Hemen aklına geliyor. MA, VA, IA eksi MB, VB, IB. Yani sen fazla olan asitten bazı çıkartıyorsun. Kalanı artıp ortamı asitleşiyor. Asitleştiriyor. Geri kalan hocam ne oluyor? Tepkime giriyor. Nötrleşiyor yani. Su oluşuyor. Tamam. Var mı sıkıntı? Gençler dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sınava az kaldı. Streslisin biliyorum. Gerek yok. Çok stres yapmıyorsun. Tadını çıkartmaya çalışıyorsun. Bugünleri de özleyeceksin. Unutma. Biz sınava gireli 10 yıl olmuş arkadaşlar. 10 yılı geçmiş. Ben de böyle stresliydim. Ulan diyordum zaman ne çabuk geçti. Keşke biraz daha fazla çalışsaydık diyordum. Sizler tabii çok çalıştınız. Tabii değil mi arkadaşlar? Buna eminiz. Çok çalıştınız. Elinizden geleni yaptınız. İnşallah sınava girip sadece çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Hocam çok çalışmadım ben. Keşke çalışsaydım diyen arkadaşlarım hiçbir şey kaybetmediniz. Bir ayınız var. Elinizden geldiğince toparlamaya çalışın ve inşallah alnınızın akıyla elinizden geleni yapın ve çıkın arkadaşlar. Şimdilik burada kaldım. Diğer videolarımızla devam edeceğiz. Beklemede kalın. Desteklerinizi eksik etmeyin. Dediğim gibi kanala abone olmadıysanız da olursanız bizler için çok güzel olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.